Kocaeli gündeminden merhaba. Başkan Büyükakın hizmete açılan Dilovası Hastane Yolu Viyadüğü'nde TOGG'a binerek sürüş yaptı. Büyükakın, biz halkımıza verdiğimiz sözleri tutuyoruz. Hastaneye ulaşım çok daha kolay olacak dedik ve böyle zorlu bir işin altına elimizi koyduk. Hem Dilovası halkına hem de Kocaeli halkına hayırlı olsun dedi. Genel Sekreter Baraçlı, olası bir durumda Marmara bölgesine afet mutfağı olarak hizmet vermesi planlanan gıda üretim tesisinde incelemelerde bulundu. Baraçlı, Büyükşehir Belediyesi olarak olası afetlere hazırlıklı bir şehir inşa etme çabasında olduklarını vurguladı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi çiftçilere sonbahar döneminde %75 hibeli yem bitkisi tohumu desteği sağlayacak. Destek programı kapsamında üreticilerden talepler alınmaya başlandı. Büyükşehir'in çiftçilere sağladığı tohum ve gübre desteğiyle atıl durumdaki 37 bin dekar mısır tarlası tarıma kazandırıldı. %50 hibeli mısır tohumu ve organomineral katı taban gübresi desteğinden yararlanan çiftçiler olgunluğa ulaşan mısırların hasadına başladı. Ormanya'da son 6 yılda üretilen 126 kızıl geyik belirli aralıklarla Samanlı Dağları'ndaki doğal yaşam alanlarına bırakılıyor. İlk etapta 10 kızıl geyiğin salındığı projede ilerleyen zamanlarda Ormanya'da yürütülen çalışmalarla bu sayının 40'a tamamlanması hedefleniyor. Kocaeli'nin Turizm ve Bisiklet Festivali kapsamında 3 ülke ve 25 şehirden 350 bisikletçi Kandıra'da buluştu. Türkiye'nin en uzun doğa turizm parkurlarına sahip Kocaeli'nin yürüyüş ve bisiklet parkurlarının tanıtılması ve turizmin 4 mevsime yayılmasını amaçlayan festival 4 gün sürdü. Haftaya görüşmek üzere.